Herkese merhaba. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün bildiğiniz bütün tarifleri unutun. Bu tarif bana ait. Eklemeler yaptım ve değiştirdim miktarlarına kadar. Zehirlenmeyeceğinizi düşünüyorum. Bir de bir görevimiz var. Ara sıra pilavın suyu çekmiş mi ona bakacağız. <laughs> Ve o zaman hemen başlayalım. Şimdi kadrajı size göre ayarladım. Bu arada biraz dağınık gözüktüğünü farkındayım. Bunlar malzemelerimiz. Malzemelerimizin hepsini şuraya yazdım. Malzemelerin hepsini sizin için bu köşeye ayırdım. İlk başta yapmamız gereken şey yumurtayı ve akı ikisi birlikte. Ee, bir de bunları kullanırken çok dikkat edin. Daha dün Sefa elini şey yaptı, yanlışlıkla sıkıştırdı.
Yemeğin aşamaları zor. Her anı planlamanız gerekir. Eyvah.
Çok kötüydü. Buna mı sıkıştırdı? Yok, o döndürme şeyini sıkıştırdı. Şimdi iyicene karıştırdık. Bunu hemen prizden çıkartıyoruz. Köpük haline geldi ve birazcık beyazlaşmaya başladı. Zaten fark etmişsinizdir. Şimdi bu iyicene böyle köpük oldu neredeyse. Böyle tam da böyle köpük olsun istemiyoruz. Biraz sarımsı bir şey var hala ama. Şimdi sıradaki adımımız. Şimdi bir tane olgunlaşmış muzu, yani böyle birazcık büyük olması gerekiyor. Ezeceğiz. Ben içinde ezeceğim. Ayrı bir tabağa alıp ezmek falan gibi bir şeyim yok. Bildiğiniz normal bir çatalla. Ben de şöyle sürekli kadrajı değiştirmek zor olacak. Diğer kam- bu kameranın bile şarjı yoktu. Zar zor şarj ettim de şey oldu falan filan. Şimdi böyle bir delilik yapacağım. Siz yapmayın. Bununla ezmeyi deneyeceğim. Bence deneyin yani. Siz yapmayın. üç saniye sürdü ve iyicene yaptı neredeyse. Birazcık böyle bırakmış bazı yerlerini. Telefon çalıyor. Nasıl bakacağım şimdi telefona? Bakamam, kusura bakmasın kimse. Bakın. Bütün malzemelerimizi içine dökeceğiz. Malzemelerimizin miktarını söyleyeyim. beş tatlı kaşığı, bir süt, iki, bir su bardağı yulaf normal tarifte ben. Ha, bu yulafı da nasıl yapıyorsunuz biliyor musunuz? Şu bildiğiniz rondo makineleri var ya, onların içinde un haline getiriyorsunuz bunu. Normal undansa yulaf.
Diyet waffle tarifi. Onu söylemeyi unuttuğumu fark ettim. iki çay kaşığı karbonat. Bunu hiç ayıramadım açıkçası. Neler oluyor mutfakta? Şunları bir atayım. Kurtulayım bunlardan. Şimdi ben içine tarçın atıyorum. Tarçının miktarı size bırakıyorum. Siz ne kadar tarçın sever misiniz onu da bilmiyorum. Atmayı da bilirsiniz. Yani ben tarçını çok seviyorum ve birazcık böyle aromasının tarçınlı olmasını istiyorum. Yani bir tane tatlı kaşığı tepeleme değil ama düz bir şekilde miktarı size bırakıyorum. Şimdi asıl sıkıntı balda. Balı çok atmamanız lazım. Çünkü bal biraz şeker. Bir kaşık mesela yetecek. Bir kaşık bile çok demeyin çünkü bir kaşığın size yani yüzde ikisi falan gelecek. Yüzde ikisi de gelmeyecek şimdi. Matematiğim konusunda kimse tartışmıyor. Hatta biraz daha atayım, kaşığa yapıştı. İşte bunu yaparım ama. Bunu hiçbir şeyde yapmadım. Şimdi bunu karıştıracağız bu arada. Ama bu daha önce waffle'da denedim. Çok güzel oluyor. Şimdi ben bunun kıvamına bakıyorum. Birazcık katı oldu. Pankek tarifi de lezzetli. Ee, asıl geldik zurnanın zart dediği yere mi denir? Asıl önemli nokta, waffle makinesi herkesin evinde yok. Makine olmayanlar için bildiğiniz hani omlet tavaları var ya, omlet tava veya herhangi bir tava da olabilir. Onların üstüne böyle kaşık kaşık dökeceksiniz, hafif yayacaksınız. Sonra altına yağ süreceksiniz tabii. Sonra böyle ters çevireceksiniz. Bizim waffle makinesi nerede açıkçası ben de emin olamadım. Waffle makinemiz fakirin. Birazcık ısınsın. Ben de o sırada birazcık konuşayım. Bugün böyle çok waffle yapmak istedim ve bunu da hani en şekersiz şekilde yaptım. Bunun çok bir zararı yok gerçekten. Yulaf var, yani öyle zararlı bir şey yok ki. Yulaf zaten diyet şeyi. Ondan sonra bal var. Balda da yulafı mesela normal yulaf yaptığımda da balı üstüne atıyorum. Muz da aynı şekilde. Doyurucu. Zaten bir tane kaptan şu kadar falan çıkıyor. Göstereyim. Sadece bu kadar bir şey çıkıyor ve ıı, tarçın falan var. Çok güzel. Midenin dengesini düzenliyor. İçiniz rahat olabilir yerken. Ha demiyorum ki on tane yiyeyim bundan böyle işte bir sürü bir sürü yapın. Ve bitti. Bunu artık dolaba kaldırabiliriz. İçine ben mandalina çok canım çekti bugün. O yüzden mandalina koyacağım.
Mandalina mı var?
Evet. Yılın ilk mandalinasını daha dün mü ne yedim? Dünden önceki gün yedim yedim daha önce.
Yedin mi? Ben niye yemedim?
Daha önce vardı yemedim. Nereden bileyim ben niye yemedim diyor ya.
Bir şey diyeceğim. Daha önce hiç galiba tavuk ayıklamadım. <laughs> Şu an fark ediyorum. Böyle mi ayıklanıyor?
Hı hı. Direkt koy.
Ay ince sanki.
Aa, ne yapıyorum? Mandalina yiyorum.
Şimdi ben bunu ayıklarken görürsem yiyemem.
<laughs> Niye? Çok lezzetli gözüküyor.
Çünkü içinde bir şeyler, et, şeyler, damarlar falan bir şeyler var.
Dur abla, midemizi bulandırma, burada waffle yapıyoruz. Şimdi kesme tahtamı alacağım. Bu sırada da meyveleri keseyim. Mandalinayı ben birazcık yiyeyim ya, arasına koyun ya. <laughs> Hmm. Bu yüzden yemek videosu çekemem.
Ay ben burada tavuklu pilav yapmaya çalışıyorum.
Ne yapayım ya? O yüzden benim kanalımı izleyin. Ne kadar kolay bir tarif verdim size.
Benim kanalım olsaydı zaten kimse izlemezdi.
Ya he he. Şimdi bu şekilde birlikte yapacağız waffle'larımızın içine. Şimdi ne yapıyorum biliyor musunuz? Öncelikle çok fazla dediğim gibi bal sürmeyin. Ben bugün bayağı fazla sürdüm gibi ama. Şimdi muzları diziyorum. Muz zaten en önemli kısmı. Muzları iki üç kat dizebilirsiniz. Çilek vesaire bir şeyler varsa siz de dizin ama biz kıştayız şu an fark ettiyseniz. Ee, o yüzden mesela çilek vesaire bir şeyler de ekleyebilirsiniz. Kivi alacaktı annem bugün. Sonra unutmuş. O yüzden kivi de ekleyemiyorum. Şimdi apple'larımızı ekliyoruz. Melike kuşu patates gibi durmuyorlar mı? Şimdi bunun üstünü kapatıyoruz. Arkadaşlar kapı çaldığı için durdurmak zorunda kaldım. Şimdi bunu tadımlık yaptım diye sayın arkadaşlar. Bir tane artıyor. Beş tane şey var çünkü. Birlikte tatacağız şimdi hemen. Hmm, o kadar lezzetli ki. Gel tat. Lütfen gelip tatar mısın?
Kız sütün içine örümcek düşmüş. Ne alaka?
Bakın bir de üstüne ceviz koyup yiyeyim şimdi. Ellerim biraz battı. Hmm. Hmm. Bir videonun daha sonuna geldik. Bence evde deneyin çünkü hem pratik hem de güzel. Sizleri çok seviyorum. Umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Bay bay.